yirmi dokuz Nisan Perşembe gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, ayın yay burcundaki seyriyle güne merhaba dedik. Gelin biraz hatırlayalım. Peki ay, yay ne demekti? Şimdi e, ay yay burcundayken e, çok rahat değil. Neden biliyor musunuz? E, rahat da rahat değil aslında. Nedeni de şu, şimdi ay gizlenmeyi sever. Ay her şeyin ortada olmasını istemez. E, ay biraz böyle e, zaten e, normalde de ayı biz ne zaman görürüz? Karanlıkta. E, gündüz görülmez. O ışık e, güneş gibi çok böyle aydınlatan, her şeyi böyle ortaya koyan bir enerjisi yoktur ayın. Ay işte gizlenmeyi sevdiği için, e, yay da bunun tam tersi olduğu için böyle her şeyi göstersin, umutla, mutlulukla, e, her şeyi ortaya koymayı seven burç olduğu için Ay yay burcundayken e, bu gizlenme, saklanma işini çok fazla e, başaramıyor, beceremiyor. İşte dolayısıyla burada iç benliğimizi fazlasıyla dışa vuracak olduğumuz bir sürece giriyoruz iki buçuk günlük süreçte. Ee, özgürlük ihtiyacımızın çok fazla ortaya çıkacak olduğu bir tema. Çünkü yay burcu özgürlüğü anlatan, hak, hukuk, adaleti anlatan e, burçlardan biri olduğu için ayın buradaki e, seyri e, ister istemez bizim biraz daha özgürlük e, temasıyla ilgili e, bazı şeyleri çalıştıracak olduğumuza da e, işaret ediyor açıkçası. Aynı zamanda e, hayatımızı istediğimiz gibi sürdürme isteğimiz çok fazla ön plana çıkacak. Bizi kısıtlayan, bizi baskılayan, bize kurallar koyan kim ya da neyse, hangi durum ya da koşulsa bunlarla ilgili biraz böyle irite olan, bunları hayatımızda istemeyen bir enerji de yayıyor olacağız. Ama yay teması arkadaşlık temasıdır. Etrafımızda sevdiğimiz kişilerle bir arada olmaktır. Yeni çevrelere girmek, arkadaşlık edinme teması olduğu için etrafımızda beraber olduğumuz arkadaşlarımızla keyifli vakitler geçirebilecek olduğumuz gibi yeni çevrelere girip yeni arkadaşlıklar edinme de gene kendini ortaya koyacak olan bir enerji. Arkadaşlık konusunda aşktan daha hevesli olma zamanıdır ayın yay burcundaki teması. İşte dolayısıyla burada duygusal bir ilişkiyi de başlatmak ya da sürdürürken dostluğun biraz daha önem kazandığı ilişkilere çekilmek ya da bu tarz ilişkileri başlatmak da yine bu süreç içerisinde hayatımızda aktif olabilir açıkçası. Spor yapmak, doğada yürüyüş yapmak gibi aktiviteler içerisinde de olabilecek olduğumuz anlatan bir süreçte olacak olduğumuz gibi hukuk, felsefe, yabancı dil, yabancı kültürler, yabancı Bir şeyle ilgilenmek, ülkeler gezmek, o ülkelerin yemek tarifleri, kültürleri, dilleri, etnik kökenleriyle ilgili ilgilenmek adına da gene ay yay temasını çok rahat kullanabiliriz. Ay yay burcunda ay gezerken böyle bir yere kapalı kalma enerji, kapalı kalıp çalışma enerjisi değil de ya dışarı çıkayım, hava alayım, bahara da giriyoruz, girdik artık zaten yaza doğru gidiyoruz ama işte o dışarı çıkma, hava alma, farklı bir şeyler yapma enerjisinin daha yoğun yaşanacak olduğu bir sürece de işaret ediyor ama tabii bu süreçte sosyal mesafeyi koruyarak ve kendimize dikkat ederek ilerlemeye özen gösterelim lütfen. Çünkü sayılardaki artışlar devam edecek. Mars Yengeç Burcu'ndan çıkana kadar da ben çok da fazla ortamın düzeleceğini düşünmüyorum açıkçası. Ee, içgüdülerimizle ve sezgilerimizi fizi-, filozofça dinlemek ve o şekilde hareket etmeyi de çalıştıracaktır. Bilgiye karşı yoğun bir merak demektir ayın Yay burcundaki transiti. Öğrenmenin yeni yollarını araştırmak, yeni bilgiler edinmek, eğitimler, seminerler, atölyeler gibi konularla e, bilgi sahibi olmak isteyenleriniz varsa çok rahat e, ay yay temasını e, kullanabilirsiniz. İç anlamda yolculuk da ay yay temasıdır. Yani sadece bir yere bavulumu topladım, fiziksel anlamda seyahate çıkmak değil, iç anlamda yolculuk etmek de gene ay yay temasıdır açıkçası. Ee, bu süreçte mesela hayatınızda bir şeye üzüldünüz, bir kalp kırıklığınız oldu ya da bir hayal kırıklığı yaşadınız, değil mi? Ay yay burcundayken bunun acısı, üzüntüsü çok fazla sürmez. Çünkü zodyan polyanası olan yay burcu çok fazla böyle depresif, üzüleyim, derdi dert edeyim, aman e, ağlanayım değil de ha tamam ben bunu yaşadım, peki bundan sonra iyimserlikle nasıl yoluma devam ederimi çalıştıracak olduğu için bu süreçte yaşayacak olduğumuz sıkıntılar, üzüntüler, hayal kırıklıklarını da çok fazla uzun süreli kendimize dert edip e, onun içerisinde boğuşmayız. Ama ne yaparız? Hatalardan ders alırız. Ay yay temasında hatalardan ders alma teması olduğu için o hatalardan ders almakla beraber enerjiyi doğru kullanmak, doğru zamanda doğru şeyleri yapmak ya da söylemek, hareket etmekle ilgili de bir enerjiyi çalıştıracağız. Böyle bir modda olacak olduğumuza işaret ediyor. Fazla iyimser olabiliriz. Dikkatli olun. Bu fazla iyimserlikten kaynaklı zaman zaman kantarın topuzunu kaçırabiliriz. Dikkatli olmamız gerekiyor tabii ki ama bununla beraber sevmek, sevinmek, neşeli, canlı, hareketli, hayata neşe katan, o hayata pembe tarafından bakan ama o pembe tarafından bakarken de umudun yeşerdiği bir temadır ay yay teması. Şimdi bugün e, tabii ki daha önceki günlere nispeten daha rahat bir enerjideyiz. E, daha rahat akışta olacak olduğumuz bir enerjilere işaret ediyor. E, günün ikinci yarısında Daha kendimizi ortaya koyabilecek olduğumuz bir enerji çıkacak ama Ay Satürn arasındaki olumlu görünümle hayatımızda bir şeyleri netleştirmek, kalıcı hale getirmek adına adımlar atabilecek olduğumuzu gösteriyor. İş hayatımızda temkinli hareket etmek, iş hayatımızda bir şeyleri kalıcı hale getirirken onları köklendiren ve bunu onları köklendirirken de ayaklarımız sağlam yere basan ama yavaş yavaş ilerleyen, güvenli, temkinli ve sabırlı ilerlemeyi de beraberinde getirecek olan bir enerjiyi anlatıyor. Öğrenmeye merak, duygu ve düşünceler arasındaki denge, iletişim kurarken gerçekten böyle e, farkındalıkla, olgunlukla ne söylediğimizin farkında olarak bir iletişim kurma becerisi ve yeteneği, diplomatik davranmak, ortamı germek değil, e, ortamı yapılandırıcı bir enerjide olarak ölçülü davranarak ama zekamızı da ortaya koyup çok büyük başarılar elde edebilecek olduğumuz bir enerjinin çalışacak olduğunu gösteriyor. Bununla beraber günün genelinde evet olgunlaştırıcı, sabırlı ve ağırbaşlı hareket edebilecek olduğumuz bir enerji ama günün genelinde de Merkür-Neptün arasındaki olumlu görünüm bugünden itibaren tüm hafta boyunca bizimle etkili olacak olduğu için biraz da ilham yanımız, yaratıcı yanımızın ortaya çıkacak olduğunu anlatıyor. Merkür-Neptün arasındaki bu altmış derecelik açı dediğimiz olumlu görünüm hem sezgisel yanımızın çok güçlü olacak olduğunu hem de hayal gücümüzle yaratıcılığımızı ortaya koyacak olduğumuz enerjinin tetiklenecek olduğunu anlatıyor. Yazmak, çizmek, fotoğraf çekmek, sanatla ilgilenmek gibi yeteneğiniz varsa, bu tarz temalara ilginiz varsa Merkür-Neptün arasındaki bu görünümle bu yeteneklerinizi ortaya koyabilirsiniz. Artı sezgilerinizle hareket etmek istediğiniz konular varsa sezgilerinizle hareket edecek olmanızın e, sizin mutluluk getirecek olan bazı kapıları açmanızı sağlayacak olduğu gibi ruhsal ve spiritüel çalışmalar yapmak. E, biraz daha öngörüsel anlamda olumlamalar ve medita- meditatif hale geçmek. Dua, namaz, olumlama, zikir, e, yoga, meditasyon tarzı bir şeyler yaparak biraz daha dinginleşmek, o ruhsal ve spiritüel yanımızı e, çalıştırmak. Çok düşünmek ama düşündüklerimizi kaleme dökmek. E, bilinç altımızla zaten bilinçli tarafımızın uyum içerisinde olacak olmasıyla beraber e, merak ettiğimiz konularda bilgi sahibi olmak. E, duygularımızla düşüncelerimizi dengeleyecek olmaktan dolayı romantik ve duygusal paylaşımlar içerisinde olmak. E, Yazmak mı istiyorsunuz? Hemen başlayın. Söylemek mi istiyorsunuz? Hemen söyleyin. Ee, hiçbir şeyi gizlemeden, saklamadan, açık, net, e, tüm hissettiğinizle, altıncı hislerinizle ya da sezgilerinizle hareket edip, o sezgiselliğinizle ve esin kaynağınızla hareket etmek istediğiniz ya da harekete geçirmek istediğiniz ne kadar durum, koşul varsa bunları gerçekleştirebilecek olduğumuz bir enerjide olacak olduğumuzu gösteriyor. Merkür, Neptün kavuşumu ve önümüzdeki birkaç günde biz bu enerjide olacağız zaten. Ee, özel konuşmalar, yazışmalar adına destek alıyor olacağız. Ee, esin kaynağı, ilham kaynağı, yaratıcılık, yetenek, sanatsal konularla ilgili yaratıcılığımızı ortaya koymak istediğimiz her konuda destekleniyor olacağız. Manevi konular, hayal gücümüzle ilgili adım atmak istediğimiz, başlatmak istediğimiz, hayatımızda aktif hale getirmek istediğimiz ne kadar konu, durum varsa yürüyün gitsin. Romantik paylaşımlar, duygusal paylaşımlar, birini mi seviyorsunuz? Açılamıyor musunuz? Bugün Merkür Neptün arasındaki bu açıyı kullanın. Duygularınızı açın. Ya da seviyorsunuz, ilişkiniz var. Duygusal bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Romantik bir şeyler paylaşmak istiyorsunuz. Şarkı gönderin, şiir yazın, mektup yazın. Ne istiyorsanız yapın. Şu gönlünüzden ne geçiyorsa bugün korkmadan dile getirin. Bırakın, aksın gitsin. Bu kadar güzel bir enerji yaşanıyorken bence tadından yenir diyorum yani. Güzel olur <laughs> diyorum açıkçası. Yaşayabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Evet, şimdilik benden bu kadar. Hayatınızdan sağlık, huzur, mutluluk eksik olmasın. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir küçük de beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Hepinize dolu dolu çok güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Bollukla, bereketle, aşkla, sevgiyle, huzurla, mutlulukla ve tabii ki şifayla olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.